Merhaba arkadaşlar. Hayırlı günleriniz olsun.
Merhaba canım, merhaba bak ben.
Merhabalar. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Bak ben baklava açıyorum.
Evet, ellerine sağlık. Çok güzel açıyorsun. Hamurunu da yapmışsın.
Evet.
Evet, şöyle bakalım.
Bayram için baklavalarım.
Evet. Bezeleri laylonun altına koymuş küçük küçük. Evet, arkadaşım yazıyor. Ellerine sağlık. Aa, sen ne yapıyorsun? Sen de gül baklavası mı yapıyorsun?
Ben de büküyorum. Ben de büküyorum.
Sen de büküyorsun. Oh ne güzel vallahi. Oh maşallah, bin maşallah. Sen de çekebilir miyim bacım?
Çek.
Heh, bir sakıncası var mı?
Öyle senin kafanı koklar.
<laughs>
Ben de ekmekler seriyorum de.
He, sen de...
Ben de ekmeklerini seriyorum, yardım edin.
Oh sağ ol, eline sağlık. Oh. Ay bu boncuk...
Badegül abla lütfen.
Tamam.
Sakın kızar.
Tamam. Tamam. Tamam tamam.
Öyle.
Yandım yandım kızlar, yandım. Ellerinize sağlık. Evet, tepsi tepsi yapmışsın. Maşallah bin maşallah. Evet. Oh mis gibi olmuş vallahi. Nasıl güzel de yazarmış benim arkadaşım.
Kızlarıma yap.
Nasıl güzel de yazarmış.
Kızlarıma yaptım onu. Kızlarıma yaptım onu.
Aa, şey, büyük kıza, küçük kıza, he?
Hmm.
Verecek, götürecekler. Ben de yapacağım kızlar.
Birer tepsi.
Oo, sen de yapacaksın.
Birer tepsi istediler.
Oh, iyi yapmışlar vallahi.
Misafir geliyor. Kocası geliyor küçük kızım.
Hmm. İyi, iyi yapmışsın. Oy. Bunu bükerken de koyayım ben. Hı. Evet.
Nasıl oluyor?
Çok güzel elle.
Yürüyerek mi?
Oh, ellerini seveyim, çok güzel oluyor. Ay bir yoruldum, bir yoruldum. Hemen bağa gittim. Hemen koştum bağa.
Niye?
Ne iş koydun, bir de mi koydun?
Yok, fidan koymak. Sen koydun.
Tutmuş mu onlar?
Nasıl güzel olmuşlar?
Çollular.
He. Çollu mollu pek güzel.
Tutmadıysa,
Yok yok, çok güzel olmuşlar.
tutmadıysa bu daha karı satayım bir de onları.
Yok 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 yok, yeter. Yeter abam, yeter. Ne yapacağım? İsmet diğer salatalığı dikmiş.
Cam hep cins tavsız kuruyor. Yarın da bizim sultan yoğun baklavası yapıyormuş iki tepsi.
Ha.
İyi sen başımızda bulun. E ben sen yazmayınca doğru ben başında bulunsam ne yapayım?
Yani.
Ben hastayım dedim, yazamıyorum. Öksürüğüm var, öksürüğüm var.
Vallahi kimse şey yapamıyor. Yani yalnız olmaz da. Evet. Ellerinize sağlık canlarım benim. Oh. Sırf nişastayla açıyorsun değil mi?
Ha. Şey koydum biraz. Mısır nişastası.
Ne?
E, ev nişastasıyla mısır nişastasını kattım.
Öyle mi?
Hmm.
Ha.
Açılmıyor.
Evin esas olmayınca böyle açılmıyor.
Evet.
Saatiye sarar bir hoş hoş.
Ha, iyi yapmış.
Biri beni demiş ki baklava iyi yazıyor demişler.
Ha.
Getir yazsın. Gittim. Saatiye sarıyor, tek yazılmıyor. Ondan sonra almışlar nişasta. Ben nasıl yazayım onu?
Ee. Bu bacımı nerede gördüydüm ben?
Eldim.
Ekmekte mi gördüm yine?
Hmm.
Ha.
Ekmekte görmüşüm.
Keklik de arıyor ki beni, illa bacım çabuk gel yetiş. <laughs>
Niye?
Onun videolarımı nasıl yapacağım, ne edeceğim diye soruyor.
Hı?
Videolarımı ne yapacağım, nasıl edeceğim diye soruyor. Şey, börek yazacağına böcek yazmış.
Ne?
Bunları nasıl düzelteceğiz?
Düzeltebiliyor.
Bilmiyor işte. Onu göstermeye çalışacağım. Hı.
Kekle mi?
He.
Varsa kuru ver.
Hı.
Kurumamış öyle.
Ay.
Kurumamış öyle ama ki.
Bacak kırıldı benim.
Aa, şunu ver de istersen onu al.
Beklerim. Ekmekleri heşledim. Vallahi doğuştuk.
Yo yo güzel oluyor, güzel oluyor. Ellerine sağlık.
Tam saat altıda kalktım ben.
Ya.
Vallahi hamuru yoğuruyorum. Güzel olsun.
Hmm.
Bu beklemeyince edilmiyor Badegül.
He doğru. Haklısın.
Bu biraz bekleyecek.
Hmm.
Edilir de mısmıl olmaz. O da benim canımı sıkar.
Yani güzel olmaz. Evet.
Dökmüş mü domatesle yumruk gibi olmuş mu?
Yok kız, domateslerim hiç yok. Bir kabaklarım sadece şey olmuş. Ee, çiçek.
Ben şöyle kabağım var.
Vardır.
Yengemin çıkmış kabakları burada.
Benim de kızartmalık olmuş.
Ay ay ay.
Ben pek baş tutmadım. Önce kumadım. Eşlendi.
He.
Rahatı geçti. Soğuk diye götürmedim. Elim değmedi.
Fatma'nın fasulyeleri ne çıkmış benim arkadaşım da.
Çamur oldu götür edemedim.
Anam yağmur yağmur kurban olayım bu sene geçmedi ki.
Çamurdan götürüp vidalayamadım ki.
Yani.
Şimdiye çıkardı yoksa.
He.
Fatma'nın eşeğini sıcaktır. Çıkmazdı.
Orası çok sıcak evet dediğin gibi.
Bunu bunu alacağız.
Ee.
Cevize gidiyor.
Şeker, şey, bu şekerini koyma diyeceğim. Ceviz koyma diyeceğim.
Cevizine gidelim hemen.
Yoruluyorsun, yoruluyorsun. Aman aman aman. Evet.
Bence açılmış ekmeği sürseydin daha iyiydi.
Gelelim şuraya.
Yok, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar. Böyle baklavalarımızı yazıyoruz. Şöylecik. Oh.
Ne onlar da? Onlar da ne?
He?
Ee, tarafta alıverir de evin içine.
Ha.
Da bulgur, bulgur.
Of.
Altında da bulgur.
Olmuyor mu kız?
Oluyor oluyor, güzel oluyor. Hadi yaz.
Ha. Yazalım şöyle.
Olacak, olacak, güzel olacak.
Evet, güzel olacak. Güzellerin yanında ben de güzel güzel öğreneceğim. Güzellerin yanında ben de güzel öğreneceğim. Ben öyle ahım şahım bilmiyorum. Ana yok, baba yok. Kim öğretecekti bana? Kürtlerde de zaten acık açıyor hemen şırpıyor böyle. O yok.
Ana baba olunca öğretiyorum. Bizim anamız mı öğretti?
Anamız bu oraya.
Ha, yaparsın.
Anamızın anamızın gününde, anamızın gününde bol bol unu nerede buluyordum?
Onu yapacağım. Yok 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 yapma. Bunu yapacağım. Sakın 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 sakın.
Bol bol aşı nerede buluyordum? E, borçluyduk, dertliydik, o, yapıyorduk da.
Evet.
Anamız yap yaptıramazdı. Kendimiz yapıyorduk sonra da.
Evet, görüşürüz arkadaşlar. Bana abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Kız açık bu doğru Allah bacım onu öyle. Aşık gibi ekmeği yırtar yırtar çıkar.
Gülseren'im bana bak.
Başka bir kaba bu ufak. Yengeye şu oklayı verelim. Küçük oklayı versene bana.
Bana bak bacım.
Baktım.
Heh, tamamdır.
Al kızım al şunu götür.